Günaydın.
Günaydın herkese.
Günaydın.
İyi sabahlar. Bugün biraz kalabalık bir kadro olarak çıktık.
Evet.
Şampiyonlar Ligi diyebilir miyiz?
Diyelim artık.
Kendi kendimize övmemizle kaçmam.
<laughs> Evet. Aynen.
<laughs> Bu başkası söyleyeceğim.
Bazen mütevazı olmaya da gerek yok her zaman.
İyi, peki. Nasılsınız? İyi misiniz Ercan Bey?
Çok şükür güzel. Yani Allah daha büyük dertler vermesin tabii.
Vermesin.
Yani bazen böyle üzülüyoruz işte ya o bu ama hani insanlığın çektiği çok derdin yanında bizimkiler şey kalır yani.
Doğru.
Minnak, minnak, minik kalır yani.
Aynen.
Minnoş kalır. Peki. Kadınlar Günü'nde kutlarsınız.
Evet.
<laughs> Kadınlar Günü'nde kutlarsanız.
Ha? Aa, evet pardon.
Evet.
<laughs> Önce benim.
Sözü bıraksan bize hemen oradan girecektik.
<laughs>
Evet.
8 Mart Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun. Tüm kadınlarımız için.
Tüm emekçi kadınlarımızın Kadınlar Günü'nü ben de kutluyorum.
Evet. Emekçi olmayanı yok zaten. Yani kimi sahada, kimi evinde.
Evet, değil mi? Hep her evinde herkes emekçi.
Yani hepsi emekçi.
Doğru söylüyorsun.
Yani o nedenle hani tüm kadınlarımızın bu vesileyle Dünya Kadınlar Günü kutlu olsun.
Günü de kutlamış olalım.
İnşallah bir güne sığmasın kadınlarımıza verdiğimiz değer.
Tabii. Değer. Doğru. Peki ben haberlerle başlayacağım o zaman izninizle ufak ufak. Karlardan bahsedeceğim. İlk önce emlak konutun var. <clears throat> 953 milyon açıkladı. Beklenti 671 milyon olaraktı. Karsa'nın karı var. 107 milyon kar elde etmiş. 2022 yılını 126 milyonla tamamlamış. Bu çok güzel bir rakam değil. FK da zaten biraz yüksek. Gerçi beklenti söylememiş şirket ama Oyak C'nin karı var. 2.9 güzel.
Orası güzeldi benim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı, aynen. Oyak C'de güzel. 2000
Ama şeyden gelmiş o. Yani yine ertelenmiş vergi gelirinden geliyor.
veya işver kar gelirinden geliyor.
Ama onun dışı da fena değil. Yani baktığımızda hani son 4 çeyreğin,
Ha tabii tabii. O zaten çok iyi.
Faaliyetinden.
5-6 çeyreğin yani kendi çeyreğiyle kıyaslarsak 4. çeyrekleri oldukça iyi sonuçlar var yine.
Yani şöyle söyleyeyim, brüt kar marjı olarak adamlar %30'da çalışıyor Oyak Çimento.
Hı hı.
Akçansa %15'te çalışıyor.
Aynen.
Yani gerçekten çok o anlamda şey yarattı, bir farklılık yarattı. O yüzden bir de tabii şey, Mardin'dir, şeydir, o bölgeye Adana Çimento, hani bölgeye de çok yakın olması açısından hani Çimento da yine bu sene bu performansıyla da çok konuşacağımız şirketlerden biri olacak.
Yani çok konuşacağımız. Aynen.
Bunlardan bir tanesi. Ve bir iş almış, TEİAŞ'ın açtığı bir ihalede. Sözleşmiş ihalenin tutarı 219 milyon TL. Smart'ın aldığı bir iş var. Güneş paneli satışı ile ilgili 42 milyon TL'lik yaklaşık. Tekfen'in bilançosu var. 4. çeyrekte 1.6 milyar TL kar elde etmiş. Beklenti 603 milyon liraydı. Ayrıca 2.54 TL nakit temettü dağıtım teklifini de yine 30 Mart'taki genel kurulunda sunacak ve iki eşit taksit halinde ödeyecekmiş. Tüpraş'ın da biliyorsunuz %600 bedel sermaye artım kararı vardı. SPK'ya başvurmuş. Tekfen'i konuşabiliriz.
Hayırlı olsun. Tüpraş'ın bugün genel kurulu var.
Aynen.
Da. Hı hı.
Yani Koç grubu şirketleri bu sene kimi temettü, kimi bedelsiz yani bir şekilde ön planda olmaya devam ediyor.
Yani o açıdan güzel bir sonuç. Zaten genel itibariyle 4. çeyrek tarafında da hani Tüpraş tarafında marjlarda her ne kadar kendi çeyrek içerisinde bir daralma olsa da hani totale baktığımızda aslında 3. çeyrekten daha iyi bir marj gibi gözüküyordu. Yani o açıdan da güzeldi. Zaten piyasaya nazaran da o düşüş sürecinde biraz güçlü kalmayı başardı Tüpraş. O açıdan iyiydi. Tekfen'e de ben şöyle hızlıca finansallarına baktım. Yani orada da aslında fena olmayan sonuçlar var. Yani kendi 4. çeyrekler bazında kıyasladığımızda hani hem satışlar tarafında hem kar tarafında, marj tarafında yani oralarda gerçekten güzel iyileşmeler var.
Kübre tarafı değil mi?
Hani bu da muhtemelen finansal performansına da yani daha doğrusu fiyat performansına da yansır diye tahmin ediyorum. Yani genel itibariyle kuvvetli bir sonuç olduğunu söylemek lazım oranında.
Peki. Teknik analiz hisse önerilerinde beğendiklerimize geçiyorum.
Ben hemen grafiğimiz şuradan paylaşalım o zaman.
GSD Holding. Dün de paylaşmıştık bu arada ama Üzeyir Bey aramıza katıldığından beri yayınları böyle dönüşümlü olarak yapacağız. Metin Bey'i sorarlar. Metin Bey de tabii ki aramızda ve olacak bundan sonrasında.
Evet.
Bir gün Üzeyir Bey ve ben, Ercan Bey, Metin Bey böyle dönüşümlü olarak yapacağız.
Metin çok yaşlı olduğu için onu şeye aldık.
Hepimiz buradayız. Duymasın seni.
<laughs> Dinlenmeye aldık Metin Hoca'yı.
<laughs> Duymasın. Metin Bey'i çok seviyoruz aramızda hani.
O ama günlük grafik değil galiba bu.
Bu günlük grafik GSD Holding'in.
Günlük hocam. Bir açalım onu ama bence. Görsün herkes.
Şöyle biraz büyütelim.
Yarın Metin Bey geldiğinde söyleyeceğim.
Tamam. Söyle Seda.
Şöyle birazcık grafiği de hatta son dönem biraz daha yakın gösterelim. Aslında hani şurası zaten kendini gösteriyor. Hem hacimde artış var hem dipten dönüşte oldukça kuvvetli bir görünüm var. GSD Holding'in genel şeyi hani ben açıkçası geçmişte de beğendiğim hisselerden biri ama çoğu zaman da böyle piyasaya nazaran biraz zayıf kalabiliyor. Yani şey hani aynen hani bakıyorsun ucuz mu diyor?
Geride kalabiliyor. Yani aynı hareket etmiyor. Başka endeksteymiş gibi <laughs> hareket ediyor.
Evet ucuz diyorsun ama hani gitmede biraz sıkıntı yaşıyor ama şu an çok güzel bir hani şu düşüş trendini yukarı kırma var.
Evet, ucuz. Gidiyor mu? Gitmiyor.
Hacimde kısmen bir artış söz konusu. Son dönemdeki yükselişle beraber hacimde artış var. Şu kırılış esnasında hacim fena değil. Yani teknik görünümü kuvvetli. Ama dediğim gibi hani şuraların geçilmiş olması da hani 3.20 civarı, 3.23 civarı buranın geçilmiş olması da pozitif bence. Genel itibariyle teknik görünüm olumlu ama dediğim gibi bir piyasaya karşı da böyle şeyi var. Yani inşallah bugünkü şu teknik görünüm yanıltmaz. Burada güçlü bir tablo var gerçekten.
Biz de 3.18 zınk demişiz. Zarar kesin.
Artı hani düzeltmede belki şöyle bir şey de takip edilebilir belki. Önemli bir geri dönüş hikayesi çünkü.
Bak adam ne güzel yorum yapıyor. Sen onun hakkında nasıl konuşuyorsun?
Önemli bir geri dönüş hikayesi. Hani belki şuranın geçilmiş olması hani kısa vadede şu %38,2'ye kadar bile belki bir hareket getirebilir. Tabii ama piyasanın da buna bir destek katması şart. Yani piyasanın genel dinamiği de burada önemli.
Ya üzerine dün bunu konuşuyorduk şimdi. Bazı kağıtlara yatırımcıların psikolojik olarak şeyi kanı ısınmıyor mu diyelim.
Enerjisi derler, evet.
Aynen aynen.
Ya mesela GSD'nin temel açıdan sıkıntısı yok.
Dün Sabancı için konuşmuştuk.
Büyüme hikayesi var. Yani ama ucuz.
Piyasa değerleri de ucuz. Yani baktığın zaman şeylere baktığın zaman çok böyle hani öneri yapacağın zaman temele göre bazen hani tekniğe göre de bakıyorsun hani diyorsun ki bu şirket ucuz. Yani bunun gitmesi lazım. Ama gitmiyor.
Evet ama
Yani orada da hani biraz böyle şirketin geçmişi belki hani yönetim etkisini diyelim artık ya da yatırımcının bakış açısını diyelim. Bir şeyler onu kısıyor. Yani yatırımcının o tarafa şeye ilgisi az oluyor.
evet kesin abi.
Yoksa yani temel açıdan da baktığında GSD Holding şurada aynen ucuz bir hisse yani.
Evet. Ya kar falan da yazıyor yani. Şirkette bir sorun yok yani.
Her şeye bakıyorsun ucuz ama hani dediğin gibi fiyatlama tarafında
Evet. Bu işte bence psikolojiyle alakalı bir şey.
Psikoloji, evet. Sabırsızlık.
biraz belki şirketin iletişimi belki sahayla arttırması lazım.
Yani hayatı boyunca kar etmeyen, tek bir dönem kar etmeyen bir şirkette böyle millet daha böyle yakın hissediyor kendini ama böyle enteresan neyse ya.
Tabii tabii.
Ama güzel bir teknik yapısı var.
Ama de işte buradan belki şirket yönetimin hani biraz daha belki yatırımcıyla aktifleşmesi gerekebilir.
Mesaj.
Belki
Evet.
Doğru.
yatırımcı sunumları vesaire.
Peki. Diğeri TAV Havalimanları.
Kumanda bende ama yorumları size bırakıyorum. Aslında ne kadar benzer bir grafik çıktı değil mi? Yani böyle bakınca.
Ya şimdi endeks dönüş yani 5300'ün üstüne attıktan sonra da grafikler yine teknik olarak benzemeye başladı.
Aynen aynen.
Yani çok, çok normal.
Hani aynı şeyleri atsan aynı şeyleri söyleyeceksin hemen hemen böyle.
Aynı şeyleri açsan evet endeks de buna benzer çıkacak.
Aynen.
Biz ne demişiz?
Ya,
78,5 zarar kes demişiz. 85-30 ve 90 demişiz. Dün Türk Hava Yolları biraz böyle daha endekse göre görece zayıftı. Tüpraş vardı. Ama tam ona yani Tüpraş'a bak ama Türk Hava Yolları'na bakarak iyiydi.
Ama Türk Hava Yolları da bir gün önce endeks alındı.
Evet, TAV bence dün beğenmiştim TAV'ı.
ya ben bu sene de havacılık için güzel bir döneme girdiğimizi düşünüyorum.
Olumlusun.
Yani şey aynen şimdi son çeyrek geride kaldı ve çok iyi bir çeyrekti.
Bu çeyrekten itibaren değil mi? Hı hı.
İlk çeyrek yine mevsim koşulları fena değil. Tabii depremin burada biraz olumsuz etkileri olacaktır havacılık sektöründe, turizm etkisinde de hani biraz aynen on şimdi ikinci çeyrek sezon başlıyor zaten.
Ama onun da ben fiyatlara da girdiğini de düşünüyorum. Bundan sonra olumluya başlayabilirler.
Artık bu aydan sonra Nisan Türkiye'de turizm sezonunun başladığı dönem. Ve ardından en iyi çeyrek üçüncü çeyrek gelecek. Hani bu süreçte havacılık sektörü bence yine hikaye yazmaya devam edebilir. TAV da onlardan biri zaten. Ben Pegasus'ta şu artık ikinci pist Sabiha Gökçen'in de ne zaman açılır artık böyle şey oldu, yılan hikayesi oldu ama yani oranın da bu sene belki bir katalizörünü görebiliriz o tarafta.
Kesin.
Hani hem Türk Hava Yolları'nda bu tarafta zaten işler çok iyi gidiyor. Hem Pegasus tarafında Sabiha Gökçen'in ikinci pist vesaire süreci. TAV'ın yurt dışı gelirleri zaten olası bir kur artışı en çok belki etkileyecek şirketlerden biri.
Evet.
Yani genel itibariyle havacılık sektörü zaten pozitif gibi duruyor bu sene.
Kesin.
Evet, diğeri de dünün endeksi de taşıyan flash kağıdı Tüpraş.
Yani tek
Beğenerek izliyoruz oldu. Böyle ailece <laughs> beğenerek izliyoruz oldu.
aynen <laughs> ailecek izliyoruz. <laughs>
İzliyoruz, alıp satmıyoruz ama <laughs> bakıyoruz ne zaman.
Yani
Kağıt hiç geri gelmedi ya bize.
Hiç hiç.
aynen ya diyorum hani dördüncü çeyrek marjlar hani kendi içerisinde biraz düşüş var ama iyi bir marj var.
Ama
Yani güzel karlılık gidiyor.
evet.
Artı hani şirketin bedelsiz kararı vesairesi o tarz haberler de
Temettü bir tık düşük geldi galiba
ama o temettüyü de bedelsiz de telafi etti.
Ama onu da bedelsizle telafi ediyor zaten.
Yani aslında hani bedelsiz para bozdurmak gibi diyoruz hep ama yatırımcıdaki algısı önemli.
Aa,
Yani gerçekten hani 650'den alıp satmakla hani şeyden almak, 20-30 liradan alıp satmak arasında ciddi bir psikolojik fark da oluyor.
büyük fark o.
Yani onun etkisini orada gözlüyor. Eğer bedelsiz gelmeseydi, sadece temettü o rakamla gelseydi muhtemelen biz bunu düzeltmesini çok daha net görürdük.
Temettü olsaydı o zaman kötü bir performans buralarda yaşayacaktık.
İlk zaten temettüyü görünce tüm yatırımcılarda bir hayal kırıklığı oldu. Eyvah ne yapacağız diye.
Zaten o gün satışta yemişti.
Allah'tan hani hemen arkasından bedelsiz haberi geldi ve piyasa şey yapmadı yani Tüpraş'ı çok bozmadı.
Peki.
Evet ama şöyle de söyleyeyim. Yani normal bir %600 bedelsiz kararında bu tip kağıtlar daha sert yükseliyor.
Ben de
Tabii bu küçük bir kağıt olsaydı yani Tüpraş değil de atıyorum böyle daha minnak diyeceğimiz bir dışı kağıt olsaydı muhtemelen şu an tavan tavan gidiyordu.
Olsaydı evet. Ufak bir şey kesin. Evet.
Bedelsiz sürecinde de artık volatiliteyi izlerdik. Yani nereye gider nereye gelir.
Evet.
Ama ana kağıtlarda hani buranın yatırımcısı
mesela minnak kağıt diyor çok. Minnak.
biraz daha şey hani bu kağıtların yatırımcısı kurumsal yatırımcı, piyasayı bilen yatırımcı, bedelsizin ne anlama geldiğini bilen yatırımcı.
Evet, evet. Tabii, tabii, tabii.
Hani oralarda çok o etki olmuyor. Yani öyle bir hareket olsa zaten o kurumsal yatırımcı yani piyasa tabiri malı boşaltırdı o küçük yatırımcının üzerine yani öyle bir harekette. Bu nedenle bu ana kağıtlarda biraz daha etki sınırlı kalabiliyor.
Peki. <clears throat> Şimdi
Burada hedefimiz neydi? Onda
Tüpraş'ta hedefimiz 675-715 demişiz.
evet. Yani çok güzel de bir yükselen kanal var. Hani kanalın üst bandı nereye gider bilmiyorum ama yani uzun vadede de biz şu şeyi bir ara yan tarafa çekelim bence.
Evet, evet. Evet, evet.
Hangisini? Ha şunu.
Şu tuşları
Evet. Tamam, doğru.
yani sonradan gelip düzeni bozan olmak istemem ama
Yok yok, ben de aynı fikirdeyim abi.
yani böyle biraz şeyi zorluyor.
Güzel bir kanal var burada ya.
Daha şu, belki yani buralara gidecek ama hani ara direnç ararsanız da şöyle bir en azından ilk hedefte şu bölgeler işte hemen hemen 660 lira civar ama biraz daha orta vadede hani ben şu kanala da gideceğini düşünüyorum bu hislerin hani böyle şey olarak burada baktığımızda da güzel bir
Tabii tabii. Aynen aynen.
Hani şurada 700'lere doğru gelecek gibi.
İşte 715'ler falan.
Aynen.
Peki. Evet.
Hikaye gözüküyor burada da.
Yurt dışı biraz
Evet.
Negatif.
satış yemiş. Etkilenir miyiz? Çok etkileneceğimizi düşünmüyorum.
Ben
Önce kendi fikrimi söyleyeyim. Biraz bağımsız ayrıştığımızı düşünüyorum.
de hani genel itibariyle bizim iş dinamiklerimiz çok farklı işliyor.
Hı hı.
Aslında geçen sene de, hatta önceki sene de koyabiliriz. Aslında hatırlarsanız 2021'in sonunda yurt dışı satışa başlamıştı özellikle Amerika tarafı.
Faiz artım süreciyle beraber.
Aynen 2022 komple aslında negatif geçti son Kasım ayına kadar. Kasım'dan sonra bir toparlanma başlamıştı. Çünkü Fed'in faiz döngüsünün sonuna yaklaşılıyor beklentisi vardı. Ama geçen ay istihdam verisi orada çok yüksek geldi.
Kuvvetli geldi tabii.
Yani oradan sonra algı biraz değişti. Dün de yine Fed'den açıklamalar vardı. Onlar da hani bu sıkı sürecin daha devam edeceğini, daha yüksek faiz artışları gerekebileceğini ifade ettiler. Yani bu biraz yurt dışını bozmaya devam ediyor. Hemen şöyle burada en azından S&P'ye bakacak olursak o negatifliği burada daha net de görebiliriz. Şu grafiği de
SPX
SPX.
S&P açmıştım ama
şeyde olmayabilir abi. Onun lisansı olmayabilir.
tamam, o zaman şöyle şansımızı deneyelim gecikmeli olarak da en azından. Burada günlük grafiğe dönecek olursak. Hani aslında bahsettiğimiz döngü şu. Geçen seneye baktığımızda şurası 2021'in sonlarıydı. Artık zorlanmalar vardı. Daha sonra 2022 boyunca negatif bir tablo izledik. <coughs> Ta ki Ekim-Kasım gelene kadar. Burada Fed'in artık faiz artışlarına sona geldiği algısı vardı. Tam şurada tekrar biz istihdam verilerini gördük. Yani istihdam verileri geldikten sonra da yön biraz aşağı döndü. Ben biraz daha bunun etkisini görebileceğimizi düşünüyorum. Yani burada da günlük grafiklere baktığımızda son günlerde yine biraz negatif tablo var. <coughs> Pardon. Biraz daha hani en azından şu birkaç ay Fed ne yapacak, nerede duracak, faizin zirvesi neresi olacak, yıl sonu nerede gelecek?
%6 ve üstü olacak herhalde.
Hani biraz onları zamanla şeyi göreceğiz gibi geliyor ama ben bu yılın ikinci yarısı ve gelecek yıl artık yurt dışı piyasalar çok ciddi fırsat sunacağı kanaatindeyim açıkçası.
Ya orada benim kafamı karıştıran husus şu hocam. Şimdi FED 50'den 25'e düştü faiz arttırma sürecini. Şimdi piyasa bir anda abi bu 2 hafta sonraki toplantıda 50'ye döndü. Hatta şimdi ben gelmeden baktım. Bu FED anketlerinde 50 baz puanlık arttırma ihtimali %75'lere çıktı. Geçen hafta %25'ti. Şimdi %75'e çıktı. Orada 50, benim kafamı karıştıran soru şu. Yani belli bir trendde giderken 25'e düşmüşken tekrar 50'ye çıkması Yapar mı? Ya bu bana, hani şimdi <coughs> tabii FED hakkında konuşmak biraz bana şey geliyor da
Bence orada yatırımcı psikolojisi gibi diye düşünüyorum. Buna bence FED 25-25 de devam edebilir.
yani
25-25 yapıp sonuçları görmek isteyebilir. Ama orada bu biraz daha agresif bir ton oluşunca orada 50 mi yapacak, birden şöyle mi olacak diye. Ben mesela buna katılmıyorum. 50 yapmayacak, 25-25 yapıp gelecek veri setlerinde sonuçları görmeye başladıktan sonra biraz daha zamana yayarak gideceğini düşünüyorum. Ama burada FED şahinleşince bir daha yatırımcı psikolojisinde 50 de olabilir, şöyle de olabilir gibi
Tabii tabii. Ama son
evet yani.
bir işe giriyorlar.
istihdam verisi de sanki şahinleşmeyi de gerektiriyor gibi. Yani bu kadar güçlü bir iş gücü piyasası, hizmetler piyasası. Hani böyle bir atmosferde enflasyonu düşürebilmek de belli bir seviyenin altında çok mümkün olmayacak. Yani Amerika'da yani hep Fed şunu söyle, hatırlarsan Ekim ayı toplantısıydı herhalde.
Evet, haklısın abi yani şimdi.
Oradaki toplantıdan sonra açıklamaları vardı Powell'ın ve şey diyordu. Biz faizleri arttıracağız. Bu arttırdığımız faizler istihdam piyasasında gevşemeye neden olacak. Yani işsizlik artacak, iş gücüne katılım azalacak. Bunlar olacak, olması da gerekiyor. Olmazsa zaten bu enflasyonla mücadelede
Zor.
Tabii.
başarılı olamayız diyor. Şimdi geçen ay bir istihdam verisi açıklanıyor. Yani Fed'in genişlemeci dönemindeki rakamlara yakın neredeyse. Yani çok orası hayra alamet gitmiyor. Hani 50 baz puan arttırırsa da çözülür mü ondan da emin değilim. Yani sene başındaki şeylerde bu oradaki işte bizim buradaki iş arama, eleman arama siteleri gibi sitelerde bakıldığında yaklaşık 5 milyon kişi iş arıyor.
Hı,
10 milyon civarında açık pozisyon var. Yani böyle bir atmosferde istihdam piyasasını nasıl gevşeteceksin?
evet. Geç.
Nasıl ücretler düşecek? Ona enflasyon nasıl etkileyecek?
Ama abi bu bilinen bir şeydi. Yani şimdi öyle bir ortamda 50'den 25'e niye düştün diye adama sorarlar yani.
Ama o zaman biraz istihdam verileri bozulmaya başlamıştı.
O zaman inandırıcılığın kalmıyor.
Böyle 200 binlerin altına doğru gelmeye başlamıştı. Hani biraz yavaşlama vardı.
Neyse.
Biraz sezonsu da gibi geliyor
Biraz göreceğiz bakalım.
Aynen.
bana.
2 hafta sonra görürüz.
Zaten merak etme. Yani o toplantı gelmeden önce FED hepimizi hazır hale getirir. Ya 50 puan ya 25 puansa bu hafta muhtemelen ya da gelecek hafta en geç zaten başında bizi o kıvama getirir. 50 ya da 25'i savunuyor oluruz gelecek hafta.
Peki neredeyse 50 geçmiş. Bugün pek kağıtları konuşamadık.
Evet, bugün çok 3 kişi olunca çok konuştuk.
<clears throat> Bugün sohbet ettik. 3 kişi olunca laf da uzadı. Yarın konuşalım o zaman artık. Şimdi bir tane baksak diğerleri kalmış olacak.
Evet.
Çünkü haksızlık olacak. Madem hiç bugün kağıtları konuşmayalım, yarın konuşalım. Yarın
O zaman üzerinde
Ne diyorsun hocam?
tekrar izleyin zaten bizi siz de. O yüzden evet.
daha uzun hisse yorumları yaparız o zaman ilerleyen dönemde sadece soru cevaplara.
Peki.
Da geçeriz. Okey. O zaman yarın görüşmek üzere diyoruz. Hoşça kalın.
Bir dünya deviyle çalışırsanız neler mi yapabilirsiniz? Borsa İstanbul'da hızı, teknolojiyi ve hizmeti çok uygun komisyon oranlarıyla alabilirsiniz. Uluslararası borsalardaki işlemlerinizi hızla, güvenle ve paranızı yurt dışına yollamadan yapabilirsiniz. Ülke çapına yayılmış ofislerimizle geniş ürün yelpazemize rahatça ulaşabilirsiniz.
Philip.